Hepiniz merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tatlı Mania'nın e, şeyini çekiyoruz. yedinci bölümünü. Bayağı uzun zamandır çekmiyordum. Bir dakika, şimdi hemen geri geleceğim. Evet arkadaşlar, biraz sesli olabilir. Burada yeni bir güncelleme gelmiş, elli milyon diye. Ee, ben şu an bilgisayarımdan da oynuyorum. Hatta hemen yanına gidelim. Rusya'da. Bakın arkadaşlar. Ee, şunu ya tıklamam yetmiyor. Şimdi şuradan hemen bilgisayarımdan trade geldi. Şöyle hemen öncelikle bir kodumuzu yazalım. üç buçuk milyonluk pet veriyor. Şöyle hemen. Dur, kodu yazıp geliyorum. Evet, kodu yazdım. Şimdi hemen bakalım petimize. Bu arada böyle petlerim varmış benim.
Bir şey olmadı.
Şu Valentines'e bakalım. Ha, görüşürüz.
Bana dün akşam Akşam yemek
Şöyle gösterelim. elli milyon kodumuzda çıkan pet. üç buçuk milyonluk, çok iyi. Hemen şunu takalım. Şöyle bilgisayarımdaki hesabımın yanında. Pardon.
Anneni özlüyor musun burada?
Ya Allah'ım ya.
Annen bir yere gidecek olursa Şebnem, yani uzak bir yere seni almadan gider mi?
Bayağıdır video gelmiyordu. En son üç ay önce atmışım.
Sana haber vermeden kaybolur mu ortadan?
Şöyle hatta geliyorum telefonun yanına.
Ha?
Yapmaz öyle şey.
Şöyle.
İşteyken de ararım.
Hmm, Şebnem.
İşte buradayım.
Dün gece neler oldu anlatsana
Evet, yanında ben varım. Bu benim karakterim arkadaşlar.
Sonra?
Aynısı tıpatıp ben. Yani biz iki ikiziz. Böyle. Birisi trade gönderiyor yani şöyle. Çok güzel, kabul ettik. Adamın rainbow'u falan var.
Şeyma on yedi yaşında gitmişti bu evden. Doğru mu?
Ya bilmiyorum. Güçlü mü, güçsüz mü?
Yani altı yedi sene sonra onu ilk defa dün gördüm.
Güçlerini göremiyorum şu an.
Onca sene sonra bu eve ilk defa dün geldi Şeyma.
Bu arada bu videoda size bir şeylerden bahsetmek istiyorum.
Öyle. Ve diyorsun ki duydun. Sen duydun. Evet. Ah, delirtme beni Hacer.
Hmm, adama rainbow gönderiyor.
Ben çocuğumu görmeyeceğim. Senelerce görmeyeceğim. Altı yedi sene sonra evime gelecek. Sabaha kadar uyumam be. Kalbim sabaha kadar uyumaz. Nöbet tutar. Uyanır uyanır bakarım çocuğuma Hacer.
Şöyle o da bana Diamond Toast gönderecekti.
Senin gibileriyle kıçımı yakma. Ya ne biçim annesin sen? Anlat bana Hacer. Sen ne biçim annesin?
Göndermedi.
Arkadaşlar hadi toplanın.
Ready demiyorum. Tamam diyelim de. Zaten petlerim işe yaramıyor. Kullanmadığım petler. Bu arada arkadaşlar sizden
Bir yerde yapacağın tek bir hata.
ee, bir şey göstereceğim.
O hatayı yapacaksa mutlaka yapacak.
Şöyle bir petleri göstermeyi kapatalım.
Ve ben, ben öyle bir gideceğim ki tepeden, öyle bir bineceğim ki.
Hı. Tamam.
Bu çiftlik benim için olabilir.
Şöyle bir dakika.
Hayvanların
Tamam.
hoş geldin. Fırat altı
Ee, yakında bilgisayarımdan yeni kanal gelecek. Adını da şöyle söyleyeyim. Harika Başkan.
Geldiniz hanımefendi. Önce yükseltelim.
Harika Başkan diye bir kanal açacağım. Birkaç hafta sonra o kanala da abone olmayı unutmayın.
Ben dahi işime konulan her bir sinekten dahi haberim olacak.
Öyleydi. Bu videoda bunları anlattım. Aslında bu bir yedinci bölüm değil.
Sağ ol.
Bir yeni YouTube kanalımı adını yaptım.
Hüsnü'yle Şeyma'nın şu patronuna bir uğrasak diyoruz.
Ben Dark Matter'ı yapmaya çalışırım.
Gelmiş ya hayat.
Yeni YouTube kanalımı açılana kadar bilgisayarımdan. Tabii uzun sürecek. elli beş elim var. <laughs> Bilmiyorum yapabilecek miyim? Yani bu videoda böyleydi. Bir yeni kanal hakkında konuştuk. Yeni kanalda yeni kanal Roblox kanalı olacak.
Kasap aradı. Etleri akşama getirecekmiş. Bir de muhasebeci aradı.
Brawl Stars ve Roblox olacak.
Tamam sen bak. Bir emrin var mı abi? Benim masayı hazırla.
Aynı Gel Başkan Harika Panda gibi.
Tamam abi.
Roblox, Brawl Stars videosu olacak. Daha çok Harika Panda gibi olacak. O da Roblox ve Brawl Stars çekiyor. Bu videoda yeni kanalımı, adını ve arkadaşlar şeyini şey konuştuk.
Masan hazır abi.
Ee, ha, ne videoları geleceğini. Brawl Stars ve Roblox videoları gelecek. Bu arada adı Harika Başkan.
Seninki efkarlı.
Birkaç hafta, bir, en az iki hafta sonra ona abone olmayı unutmayın. Ya da bir hafta sonra falan.
Merhaba Yaman Bey.
Bir hafta sonra o kanala abone olun arkadaşlar.
Merhaba. Şeyma'yı sormaya geldim.
Gider gitmez açacağım. Antalya'da başlayacak videolarım babamın yanında.
Arkadaşlar neyin olur? Mekanı çok sandığınız gibi değil.
Neyse bu videoda böyleydi.
Bir kusurları olmaz.
Görüşürüz. Bay bay.
Ben dün Şeyma'yı görmeye gitmiştim.
Bu arada arkadaşlar bu bir yedinci bölüm videosu değil.
Sonra uzaktan vurdu o kadar.
Bu bir yeni kanalımla ilgili bir video.
Babasıyla konuşmaya dinledim.
Bu kanalda artık video olmayacak.
Oldu mu?
Öbür kanalıma abone olursanız çok sevinirim.
Roman, ima yok.
Görüşürüz. Bay bay.
Dün geceden beri yok.